Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkeste hani çok kişide sorun oluyor diye duyduğum bir sıkıntı var e, oyunla ilgili. Ben de hani onu da sizlerle direkt göstereceğim. Bu harita olayları ve çanta olaylarında hani kapanmama sorunu varmış herhalde. Mesela M'ye basıyorsun çanta kapanmıyor veya açıyorsun M ile açılıyor çant şey harita açılıyor ama M'ye bastığında tekrar kapanmıyor veya çantaya basıyorsun tabla tabla geri kapatamıyorsun. Onun sorununu kökten hallediyoruz arkadaşlar. Zaten ufak, yani şöyle diyeyim, çok kısa bir şey ya. Hani yani çok basitmiş diyeceğiniz bir video olacak zaten bu. Ee, böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz ne sorun varsa sisteminizde veya bir şeyde oyunla ilgili sorununuz varsa bu kanala yazın. Ben de size videosunu çekip atayım. Ve drop shot videosu gelsin diyenler de bu arada yorumlarda belirtebilirler arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim o zaman. Evet, ilk önce eğitim sahasına bir girelim. Orada daha rahat gösteririm en azından. Şimdi eğitim sahasına geldik. Ben şu anda bir çantayı açtım ve kapattım. Hızlı bir şekilde yapıyor zaten. Üstüne bak, haritayı açtım, mouse'um burada bak. Direkt açıp kapama olayı yapabiliyorum hızlı bir şekilde. Bunu çok kişi yapamıyormuş. Biz de bunu şimdi size anlatacağız nasıl yapılacağını.
I need a weapon.
Zaten çok basit, çok da kısa bir video olacak bu. Hemen şöyle hızlısından başlayalım. on bire bastınız. Burada tuş atama yeri var. Tuş atamaya tıkladınız. Tuş atama da bura geliyor ekranınızda, değil mi? Şimdi sizde büyük ihtimal mesela bu tab şuradadır, aşağıdadır. Ondan sonra veya M şuradadır. Bunları ne yapıyorsunuz? Alıyorsun tabı, buradan sildin. Bunu alıyorsun, M'yi sildin. Şuradan hemen bir kaydet. Sonra tekrar F on bir yapıyorsun. Geri buraya geliyorsun. Tuş atama yerine geliyorsun. Bak tam ortasına tabı koyuyorsun. Bak en köşeye gidiyorsun. Buraya da M'yi atıyorsun. Ondan sonra kaydet diyorsun. Ve bak şimdi hiçbir sorun kalmıyor. Böyle ufak bir videoydu arkadaşlar. Yani herkes rahatlıkça haritasını kapatsın, çantasını kapatsın, normal oyununa devam etsin. Bunu anlatayım dedim. Eğer videom yararlı olduysa abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.